Bir şehrin nüfus sayımı neticeleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu şehrin 2010 yılı nüfusunu aritmetik artış metoduna göre ve geometrik artış metoduna göre hesaplayınız deniyor soruda. 65, 75, 85 ve 97 yılları nüfusları verilmiş. Öncelikle aritmetik artış metodunu bir ufak hatırlayalım. Nasıldı aritmetik artış metodunda? Şu kısım nüfusu, burası da yılları göstermek üzere. Nüfusun lineer bir şekilde arttığı düşünülüyordu. Ve gelecekteki nüfusu hesaplamak için de bu artışın devam ettiği düşünülüyordu. Şimdi öncelikle ilk yılımız ne? 1965 yılı. Buradaki nüfus değerimiz 65.000. Sonraki arkadaşlar 1975 yılı. 1975 ve buradaki nüfus da 76.000. Tabii ki siz bunun grafiğini çizdiğinizde tam olarak böyle çıkmayacak. Bu eğimi siz ne yapıyorsunuz? Düzenliyorsunuz. Noktalardan mümkün olduğunca geçebilecek eğimleri düzeltiyorsunuz, düzenliyorsunuz. 1985 yılı nüfusu ve son olarak da 1997 nüfusunu vermiş. Şimdi biz ne yapıyoruz? Öncelikle her bir şey arasında, her bir nokta arasında farklı bir eğim değeri olacak, değil mi? Bizim bunun neyine ihtiyacımız var? Bir ortalamasına ihtiyacımız var. Şuradaki eğimlerin, çünkü mesela şöyle olacak aslında, şöyle, şöyle bunu çizdiğinizde göreceksiniz ve şöyle olacak. Tüm bu eğimleri bir araya getireceğiz. Bize bunların ortalaması lazım, değil mi? O zaman hemen önce KA'nın nasıl hesaplandığını hatırlayalım. Nasıldı? Son nüfus miktarı, ilk nüfus miktarı bölü son nüfus yılı ve ilk nüfus yılı olarak ifade ediyorduk. O zaman bir önce şuradan bir KA1 değeri hesaplayalım. Aritmetik artış hızıydı bu. Aritmetik artış hız değeri. 75 ile 65 yılları arası için yapıyorum. 1975, 1965 diyelim şuna. O zaman 75 yılı nüfusu 76.000 eksi 65.000 bölü 1975 eksi 1965. Bunu yaptığınızda arkadaşlar ilk aritmetik artış hızınızın 1100 olduğunu göreceksiniz. 1100 olduğunu göreceksiniz. Şimdi ne yapıyorum? 75 ile 65'e baktım. Şimdi 75 ile 85'e bakacağım. 1975 ile 1985 arasında yeni bir artış hızı hesaplayacağım. KA 2'yi hesaplayalım. Nedir? 1985 yılı nüfusu yani 89.000 eksi 1975 nüfusu yani 76.000 bölü 1985 eksi 1975. Buradan da arkadaşlar hesapladığınızda bunun da 1300 olduğunu göreceksiniz. Ki hani size grafikte de gösterdim. İlki nispeten düşük, diğeri biraz daha yüksekti KA değeri, eğim değeri. Şimdi neye ihtiyacım var? Sorudaki 1997 ile 1985 arasındaki eğime ihtiyacım var. Hemen onu da yapalım. 1985 ve 1997 yılları arasındaki aritmetik artış eğimine ihtiyacım var. Yani KA 3 değerine ihtiyacım var. Ne verilmişti? 103.400 ve 89.000 verilmişti. Yazıyorum onları. 103.400 eksi 89.000 bölü hangi yıllar arasında? 1997 ve 1985 yılları arasında. Buradan da arkadaşlar hesabınızı yaptığınızda 1200 bulacaksınız KA değerini. Bunların ortalaması sizin genel manada bu nüfus, bu yerleşim yeri için bir aritmetik artış hızı verecek. Hemen onu da yapalım. KA ortalama diyelim. Ne yapacaksınız? 1100 artı 1300 artı 1200 bölü 3 diyeceğiz. Buradan da arkadaşlar 1200 bulacağız. Buraya kadar tamam. KA değerimi buldum. Aritmetik artış hız değerimi buldum. Şimdi ne yapıyorum? KA değerini bulduktan sonra formülümüz nasıldı? Gelecekteki nüfus miktarı ilk nüfus miktarı üzerinden son nüfus miktarı üzerinden hiç fark etmez. Herhangi bir yıl üzerinden de yapabilirsiniz. Nasıldı? İlk nüfus miktarı artı KA çarpı T gelecek eksi T ilkti, değil mi? Hemen yazıyorum. Benim hangi yıla ihtiyacım var soruda ne verilmişti? 2010 yılı nüfusuna. 2010 nedir arkadaşlar? İlk nüfus miktarımız 65.000.
Artı KA değerimiz, ortalama KA değerimiz 1200 çarpı 2010 yılı nüfusunu buluyordum. İlk nüfus sayımı da 1965 yılına ait. Buradan arkadaşlar 2010 yılı nüfusunu aritmetik artış metoduna göre 119.000 kişi bulacaksınız. 119.000 kişi. B şıkkında ne diyordu? Geometrik artış metoduna göre hesaplayalım. Geometrik artış nasıldı? Lineer bir şekilde değil de logaritmik bir şekilde arttığını düşünüyorduk. Ve ne dedik? Gerçeğe daha uygundur dedik bunun içinde. Hemen anımsayalım nasıl olduğunu grafiğinin. Şöyle bir grafik elde ediyordunuz değil mi? Şimdi bu diğer sorudakiyle aynı şekilde yapacağız. Bizim kaç tane nüfusumuz var? Ölçülmüş. 4 tane nüfusumuz var. Şurası 1965. En son sayım 1997'de yapılmış. 1975 ve 1985 yılı nüfusları. Bizim neye ihtiyacımız var? 2010 yılı nüfusunu hesap etmek istiyoruz. Neyle? Geometrik artış metoduna göre. Şimdi hemen anımsayalım nasıl yapılıyordu. Yine bir geometrik artış hızı buluyorduk. Bu da nasıldı arkadaşlar? Ln N son eksi ln N ilk bölü T son eksi T ilkti. Bunda da aynı şekilde, çünkü her bir dönem arasında bir eğim belirleyeceğiz. Aynı şekilde 3 farklı geometrik artış hızı belirliyorum önce. 1965 ve 1975 yılları arası için nedir? KG1 eşittir ln 1975 yılı nüfusu neydi? 76.000. Eksi, pardon, 76.000 eksi, görünüyor mu? Biraz çekelim şunu. 1965 yılı nüfusu neydi? Ln 65.000 bölü 1975 eksi 1965. Bunu hesapladığınızda ilk dönem için, yani 65 ile 75 yılları arası nüfus için geometrik artış hızının 0.0156 346 olduğunu göreceksiniz. Şimdi ne yapıyorum? Hemen ikinci döneme geçeceğim. KG2 aynı mantıkla yapıyoruz. Ln benim neye ihtiyacım var? Pardon, şunu da yazalım mı? 65-75 dedik. 1975 ile 1985 yılı arasındaki nüfus için geometrik artış hızını hesaplıyorum. Neye ihtiyacım var? 85 yılındaki nüfusa, yani ln 89.000 eksi 75 yılındaki nüfus için de ln 76.000 bölü 1985 eksi 1975. Buradan da arkadaşlar KG2 değerini 0.0 157 903 olarak buluyoruz. Şimdi neye ihtiyacım var? Şimdi de 85 ile 97 arasındaki geometrik artış hızına ihtiyacım var. 1985, 1997, ne yapıyorum? KG3 ln 97 nüfusumuz 103.400 eksi 85 yılı nüfusumuz ln 89.000 bölü 1997 eksi 1985. Buradan da arkadaşlar KG3'ü 0.0 124 974 olarak buluyoruz. Şimdi ne yapıyorum? Tıpkı diğerinde olduğu gibi bir KG ortalama değeri hesaplıyorum. Şuradaki değerleri topluyorum ve 3'e bölüyorum. Normal klasik aritmetik ortalama yapacağım. Neydi değerlerimiz? 0.0 156 346 artı 0.0 157 903 artı 0.0 124 974 bölü 3 diyorum ve buradan ortalama geometrik artış hızını 0.0 146 4076 buluyorum. Geometrik artış hızını buldum. Tüm bu 4 farklı yıl için, 3 farklı dönem için. Formülümüz nasıldı geometrik artış metodu için? Ln gelecekteki nüfus miktarı neye eşitti? İlk nüfus üzerinden, son nüfus üzerinden ya da herhangi bir yılın nüfusu üzerinden hesaplamanızı yapabilirsiniz. <clears throat> Hiçbir şey değişmeyecek. Ne yapıyorum? Ben ilk yıl üzerinden yapayım. Ln ilk yılın nüfus miktarı artı KG çarpı T gelecek eksi T ilk. Hangi yılın nüfusunu hesaplayacağım ben? Ln 2010 yılının nüfusunu hesaplayacağım. Ln N 2010. Ln ilk yılın nüfusu 65 bindi. 1965 yılı nüfusu. Ln 65 bin artı ortalama geometrik artış hızını ne bulmuştum? 0.0 146 4076 bulmuştum. Çarpı 2010 yılı eksi 1965 ilk nüfus sayım yılı. Buradan arkadaşlar ln N 2010'u 11.70 741 diyelim bulmuşum. Nasıl yapıyoruz?
2010 ne olacak? E üzeri 11.741 ve bu da 2010 yılı nüfusu 125.615 kişi.